Merhaba, bugün kesir ondalık gösterim ilişkisini işleyeceğiz. Ee, kesir ondalık gösterim ilişkisinde ondalık gösterime çok detaylı bir şekilde inmeyeceğim. Daha çok kesirlerden ondalık e, gösterimlere geçerken nelere dikkat etmeliyiz? Ee, bu geçişi neden yapıyoruz? Ne demek? Ondalık gösterim ne demek gibi temelde e, bu geçişi kolaylaştıracak bir slide hazırladım. Öyle söyleyebilirim. Slide'a geçiyorum, anlatmaya başlıyorum. Sonrasında ondalık gösterimlerle ilgili detaylı başka bir slide hazırlayacağım. Şimdi bakalım. Aynı mı, farklı mı demişiz. Şimdi biz bunu artık biliyoruz. Tekrar tekrar baştan anlatmıyorum. Kesirler videosunda detaylı bir şekilde anlattım. Ne diyeceğim? ikide bir diyeceğim. Bunun için ne diyeceğim? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. onda beş diyeceğim. Peki bu ikisi aynı mı, farklı mı? Aynı miktarı gösteriyor bakın. Bu da bir bütünün yarısı. Bu da bir bütünün yarısı. Aynı miktarı gösteren denk kesirlerdir bunlar. Yani benim için aynı büyüklüğü, aynı miktarı ifade ettiğini söyleyebilirim. Bu iki kesrim benim için. Hatta ne diyorduk? Burada genişletme yaparsak beş ile e, paydayı beş ile çarptık on, payı beş ile çarptık beş. on da beşe denkliğini bu şekilde de görebiliyorduk. Şimdi bakalım. Ben buraya bir bütün demişim. on eş parçaya ayırmışım. Bir tanesine ben ne diyorum? onda bir diyorum. Şimdi bir T L'nin içinde kaç tane on kuruş vardır? Bakın bu bir T L. bir T L'nin içinde biz on tane on kuruş olduğunu biliyoruz değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane on kuruş ne yapıyor? bir T L yapıyor. O zaman ben şöyle diyebilir miyim? Eğer bir T L'yi ben bir bütün olarak ele alırsam on kuruşa ben bir T L'nin onda biri diyebilir miyim? Diyebilirim. Şimdi bazen biz şöyle bir ifade görürüz. Ee, özellikle fişlerde mesela seksen beş virgül bir T L gibi bir ifade görürüz. Yani virgüllü sayılar görürüz. Şimdi bunlar ne demek? Onlara geçiş yapacağız. Geçiyorum diğer slayta.
Peki onda birin farklı bir gösterimi var mı? Var arkadaşlar. Onda biri yani bir bölü onu ben sıfır virgül bir şeklinde gösterebiliyorum. Şimdilik bu kadar söylüyorum. Şimdi diğer slaytlarda açıklayacağım. Neden böyle bir gösterime ihtiyaç duyuyorum diye düşünebiliriz. Yani ben bu şekilde de yazabilirim. Niye böyle bir yazım kullanayım ki diye de düşünebiliriz. Şimdi onun mantığını açıklayacağım. Öncelikle oraya geçmeden önce bir örnek vereceğim. yüz yirmi üç sayısını düşünelim. Biz ne diyorduk buraya? Birler basamağı. Buraya ne diyorduk? Onlar basamağı. Buraya ne diyorduk? Yüzler basamağı. Bu benim için ne demekti birler basamağı dediğimde? Bakın burada üç tane bir var. Burası ne demekti? iki tane on var. Burası ne demekti? bir tane yüz var demekti. Şimdi bu sayılara bir dikkat edelim. Geçiyorum diğer slayta. Bu bir e, basamak değerlerini biliyoruz sayıların. Peki ben dersem ki yüz yirmi üç T L on kuruşum var. Ben bunu T L cinsinden ifade etmek istersem bu paranın tümünü. yüz yirmi üç artı bir bölü on T L mi yazacağım? Bu birazcık saçma duruyor değil mi? Nasıl yazıyorum peki ben bunu? yüz yirmi üç virgül bir T L şeklinde yazıyorum. İşte buradaki virgül birin anlamı bu. Ne demiştik? Burası birler, burası onlar, burası yüzler basamağı demiştik. Bakın şimdi bir, on, yüz değil mi? Bakın giderek ona bölünerek gidiyor, görüyor musunuz? O yüzden biz şuradaki virgülden sonraki virgülün sağındaki ilk basamağa ne diyoruz biliyor musunuz? Onda birler basamağı. Yani benim elimde kaç tane onda bir olduğunu gösteren basamak hemen şu virgülün sağındaki basamak. Peki onda bir dedik. Onda birin nasıl gösterildiğini de biliyoruz. Bir bütünü on eş parçaya ayırıyoruz. Bir tanesini alıyoruz değil mi? Peki ben şurada gösterdiğim bütün olarak şu kareyi, şu karenin tamamını bir bütün olarak ele alsam. Desem ki Ben bunun on tanesini boyadım. Ne yapmış oldum ben burada? Bir bütünü yüz eş parçaya böldüm. on tanesini aldım. Bakın şimdi. Şöyle böldük. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on eş parçaya bölersem aynı bütünü kaçını almış oluyorum? Bir tanesini. Aslında biz yüzde onun onda bire denkliğini burada görmüş oluyoruz. Aynı zamanda burada zaten bakın paydayı da payı da onla çarpıp genişletirsek denk kesir olduklarını görebiliriz diyoruz. Peki şimdi sıfır virgül bir onda bir dedik. Ben eğer buna bir bütün dersem ve bir tanesini boyarsam, o zaman bu gösterilen kısma nasıl ifade edeceğim? Gösterilen alanı nasıl ifade edeceğim? Bir bütünü kaç eş parçaya bölmüşüm? yüz. Kaç tanesini almışım? bir. on tanesini alsaydım onda bire denk olacaktı. Ama bu sefer kaç tanesini aldım? Bir tanesini aldım yüz eş parçadan. Buna da ne diyoruz? Yüzde bir diyoruz. Peki bunu nasıl gösteriyoruz biliyor musunuz? Şimdi bir sıfır tamım var. Bir, bir bütünüm yok şu an. Elimde modellenen şekliyle. Geçtim, virgül koydum. Virgülden sonraki basamak neydi? Onda birler basamağıydı. Onda birim var mı? Onda bir olması için şurada kalan dokuz tanenin daha olması lazımdı. Yok. O yüzden buraya da sıfır koyuyorum. Bundan sonraki basamağım da yüzde birler basamağı. Bakıyorum, yüzde birim var mı? Evet var. Ben bunu nasıl okuyorum? Yüzde bir şeklinde okuyorum. Yani sıfır virgül sıfır bir şeklinde gösteriyorsam da şu ne demekmiş benim için? Yüzde bir demekmiş. Geçiyorum diğer slayda. bir virgül yirmi üç sayısını modelleyelim. Şimdi bak baktım bir tamım var değil mi? O zaman ben şunu bir bütün olarak ele alacaksam hepsini boyadığımı düşünelim. Düzgün boyayamadım tabii ama hepsini boyadığımızı düşünelim. Sonra bakıyorum burası neydi? Onda birler basamağı. İki tane Onda birim varmış. Şimdi ama burayı ben yüz eş parçaya bölmüşüm. Onda bir neye denkti? Yüzde ona. İki tane bundan varsa bende şöyle burayı boyadım. Burası neydi? Yüzde birler basamağı. Yüzde kaç varmış? Üç tane varmış. Yüzde birden üç tane. Üç tane de yüzde birlik kısmı boyadım. Zaten yüz eş parçaya bölün-, bölünmüş şekilde olduğu için direkt üç parçasını boyadım. Bakın demek ki bir virgül yirmi üç sayısını biz bu şekilde modelliyormuşuz. Aynı zamanda şunu fark edebilirsiniz. Şimdi iki tane onda biri nasıl gösterdik? Şöyle yüzde on, yüzde on şeklinde aldık. Yani iki tane onda biri yüzde yirmiye denkliğini görmüş olduk. Çünkü bir tane onda bir yüzde ona denkti. İki tane olunca yüzde yirmiye bakın şurada yüz parçadan yirmisine denk olduğunu gördük. Bir de üç tane yüzde birlik kısmımız vardı. O zaman yüzde bakın yüzde yirmi üç olmuş oldu. Bunu fark etmemiz çok önemli. Geçiyorum diğer slayta. Hadi bakalım şimdi bu kesirleri ondalıklı bir şekilde ondalık gösterimle ifade edelim. Şimdi ondalık gösterimle öncelikle demek istediğimiz ne? Mesela sıfır virgül beş, bir virgül altı, yüz virgül yedi. Hani bu virgüllü sayılar görüyoruz ya, biz bunlara ondalık gösterim diyoruz. Peki ondalık gösterime neden ihtiyaç duyduğumuzu da az önce anlattık. Ondalık gösterimle kesirin ilişkisini anlamak için de bunun anlaşılması çok önemli. Ben bunu detaylı bir şekilde yine işleyeceğim. Ne anlama geldiğini işleyeceğim ama yine bu sayıdan örnek veriyorum. Bakın üç tane bir, iki tane on, bir tane yüz, dört tane onda bir, beş tane yüzde bir. Burada fark etmen gereken, bakın yüz basamak değeri on, bir. Buradaki basamak değerini neyle çarpıyorum? Bakın burada yüzde, burada onla, burada birle, burada onda birle, burada yüzde birle. Bundan sonra eğer bir sayım varsa binde birle. Bakın ne yapıyorum? Onun kuvvetleri şeklinde ifade ettiğim kesirlere ben ondalık gösterim dediğimi fark etmiş oluyorum burada. Yani benim paydamda, kesirler için konuşuyorum. Paydamda onun kuvvetleri olmalı.
Şimdi buradaki kesirlere bakalım. Buradaki kesirlerin hepsi zaten onun kuvvetleri şeklinde verilmiş. on verilmiş, yüz, on, yüz. Tamam. Bunları ben kolaylıkla o zaman e, ondalık gösterimle gösterebilirim. onda üç dediğimde herhangi bir tam sayı var mı? Yok. sıfır tam, virgülü koydum. Burası onda birler basamağıydı. onda üç ise o zaman buraya ne yazıyorum? üç. bir tam yüzde dördü nasıl yazacağım? bir virgül sıfır dört şeklinde yazacağım. Buraya bakalım. dört tam onda iki. dört tamım var. onda ikim var. dört virgül iki şeklinde yazacağım. yüzde altmış beşi nasıl yazacağım? Tamım var mı? Yok. sıfır virgül yüzde altmış beş şeklinde yazacağım. Eğer mesela burası yüzde altmış beş değil beş olsaydı nasıl yazacaktım? sıfır virgül sıfır beş şeklinde yazacaktım. beşte iki, iki tam, ikide bir, yirmide yedi. Hadi bakalım bunları ondalık gösterimle yazabilecek miyiz? E bunların paydalarındaki sayılar onun kuvveti veya on değil. E ne yapacağım, yazamayacak mıyım? Tabii ki yazabiliriz. Nasıl yazabiliriz? Bu sefer işte denk kesirlerden yararlandığımız noktaya geliyoruz. beşte iki. Ben mesela onun kuvveti şeklinde yapmak istersem veya on yapmak istersem ne yapabilirim bunu? Payını da paydasını da iki ile çarpabilirim ve denk kesir elde edebilirim. beş ile ikiyi çarptım on, iki ile ikiyi çarptım dört. Yani ben beşte ikinin onda dörde denk olduğunu biliyorum. O zaman ben bunu ondalık gösterim şeklinde nasıl yazabilirim? sıfır virgül dört şeklinde yazabilirim. Geçelim iki tam ikide biri. iki tamım var bir kere. Koydum virgülü. Bir de geriye ne var? ikide bir var. ikide biri ben ondalık gösterim şeklinde yapmak için payı da paydayı da beş ile çarpsam. Ne yapacağım? Onda beş elde edeceğim. Zaten ikide birin ben yarım olduğunu, yarımı ifade ettiğini biliyorum. Yani onda beş de zaten benim için yarım ifade edecektir. Çünkü on tane parçadan beş tanesini alırsam yarısını almış olurum. O yüzden ben buraya ne yapacağım? iki virgül beş yazacağım. Sonrasında geçiyoruz yirmide yediye. Şurayı bir sileyim.
Peki bunda ne yapabilirim? E, paydasını on yapmak istesem ikiye böleceğim ama yedi ikiye tam bölünmüyor. O zaman ne yapabilirim düşünüyorum. onun kuvveti şeklinde dedik. yüz yapabilir miyim? Yapabilirim. beş ile çarparım. Payı beş ile çarptım otuz beş. Paydayı beş ile çarptım yüz. Ne yaptı? yüzde otuz beş. sıfır virgül otuz beş şeklinde yazabiliyorum. E bunu modellemek istersek bir de ne diyeceğiz? yüzde otuz beşi nasıl göstereceğiz? bir, iki, üç, şurada on, yirmi, otuz. Bir de şuradan bakın otuz beş tanesini boyayacağız. Bunun neye eşit olduğunu söyleyeceğiz biz. sıfır virgül otuz beşe eşit olduğunu söyleyeceğiz. Şöyle, e, bunun anlamı neydi? yüzde otuz beşti. Ama şöyle eğer basamaklarını ayırırsak burası kaç tane onda bir var? Burası kaç tane yüzde bir var? Onu gösteriyordu bana. Bak şurada görebilirsin dikkatlice baktığında zaten. Kaç tane onda bir var? üç tane. Kaç tane yüzde bir var? beş tane. sıfır virgül otuz beş. Yani buradaki üç koymamızın, buraya beş koymamızın anlamı da bu. Aynı e, virgülün solundaki sayılarda olduğu gibi. Mesela otuz beş virgülün solunda olsaydı burası onlar basamağı, burası birler basamağı olacaktı. Yani beş tane bir, üç tane on var demek olacaktı. Ama virgülün sağındaki basamak değerimiz giderek küçüldüğü için burada kaç tane onda bir olduğunu gösteriyor. Yani üç tane onda birim var. Şu şekilde gösteriyorum. beş tane de yüzde birim var. To- toplamda ne olmuş oluyor? Yüzde otuz beş mi olmuş oluyor? Son olarak bu slaytta e, modellediğim bu şekilde görsel olarak gösterdiğim kesirleri ondalık şekilde yazacağız. Bu kesrimin neyi ifade ediyor? dörtte üçü ifade ediyor. Bunu onla e, tam kat şeklinde yapamam. dördün tam bir katı değil çünkü on. Peki biz sonra neye, neye yapabilirim? yüze yapabilirim. yüz yapmak için ne yapmam lazım? yirmi beşe çarpmam lazım. E, o zaman bunu da yirmi beşe çarpacağım. Ne bulacağım? Yüzde yirmi beş çarpı üç yetmiş beş yapacak. Ben bunun yüzde yetmiş beşe yani sıfır virgül yetmiş beşe denkliğini göreceğim. Buradaki kesre bakalım. bir, iki, üç, dört, beş.
beşte dört. Bunu direkt ne yapalım? Payı da paydayı da iki ile çarpalım. on, dört kere iki sekiz, onda sekiz. Yani sıfır virgül sekiz. onda sekize denkliğini gör-, gördük. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altıda üç. Şimdi mesela burada e, altının tam katı mı on? Değil. E, yüzün de değil. E, ne yapacağım o zaman diye kafanız karışabilir. E, böyle bir noktada da baka-, bakalım şu kesre bir. Hani direkt ezbere gitmeyelim diye bunu, bunu örnek olarak verdim. Ben bunun zaten bakın yarıma eşit olduğunu görüyor olmam lazım görselde. Yarımın da ben zaten ikide bir olduğunu bilmiyor muyum? Biliyorum. Ya da sadeleştirebiliriz öncesinde. Bunu üçe böldük bir, bunu üçe böldük iki. Aynı şey aslında. Sadeleştirmenin mantığı da buradan gelir. ikide bire yani yarıma denk olduğunu gördüysem ben. O zaman ne diyebilirim? sıfır virgül beş yani onda beşe denkliğini görmüş oldum. Bu şekilde de ifade edebildiğimi görmüş oldum. Bu konuyla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Ondalık gösterimler çok önemli bir konu. Gerçekten çok önemli bir konu. O yüzden onu detaylıca e, basamaktaki değerlerine inerek anlattığım bir video çekeceğim ama burada daha çok kesirle ilişkisini incelemek istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.